İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir kaşık falına bakacağım. <clears throat> İstiyordunuz bayağıdır. Ee, kaşık falına yorumlarınızı okuyorum. Ee, verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım beğenmeleriniz için de. Bunu da bir iki yıl önce çekmiştim. Bir yıl mı oldu? O orada eski videolarda var. Yeni bir şey değil. Yeni katılanlar için söyleyeyim. Aslında bunu niyetlenirken de ben hepinizin aydınlanması için bunu ben yirmi gün diye niyetlendim. Bilginiz olsun. Ee, yirmi gün diye niyetlendim. Bakalım kaşık falınızda sizler için neler çıkacak. yirmi, yirmi günde bir hayatınıza sizin bir mucize gelecek. Duyduğunuz şeyler böyle kulaktan kulağa, kulaktan kulağa gidecek aslında. Duyduğunuz şeyler zincirleme telefon hızlanmaları olacak. Yani işle alakalı, duyumlarla alakalı bir telefon görüşmeleriniz çok olacak. Bir koşturmacanız olacak, bir heyecan olacak. Ee, ve yüzünüzde bir gülümseme, bir sevinç olmuş. Bir de burada böyle bir paranın üstüne oturmuş bir erkek yüzü çıktı. Alacakları bir yirmi gün içinde alacaklarınızı alacaksınız siz burada. Ama çok büyük bir para değil bu. Yani bir ev parası kadar değil. Belki ilk parçası olabilir bu. Akıttığınız gözyaşlarınız boşuna. Şu an çileyi çekiyorsunuz ama e, sefasında süreceksiniz. Hayatına nasıl yön vereceğini bilemeyen çaresiz bir kişi var ama şu an e, darda olduğu için bir teklif gelmiyor karşı taraftan. Yani maddi yönden bir sıkıntılar, e, maddi sıkıntılar manevi sıkıntıları getirdiği için burada bir duraklama var. Eğer ki bir ay kırk gün beklerseniz, sabrı, sabırla beklerseniz e, olumlu yöne dönecek bir şeyler var burada. Şu an konuşma zamanı değil. Konuşsanız da boş. Yani karşı taraftan karşınızdaki bayan olun erkek olun olumlu cevap almayabilirsiniz. Yani bu da hoşunuza gitmeyebilir ve e, normal e, güzel olumlu olumlu cevaplar alacağınıza olumsuz cevaplar alabilirsiniz. Sabır sizin için çok uzun bir zaman vermedim zaten. Sabır sizin için çok iyi olacak. Bir geçişleriniz olacak. Ayrılmaya kalktığınız zaman sanki sizi çok farklı kelimeler söylüyor. Onu söylemek istemiyorum. Yani siz ayrılmaya kalktığınız anda farklı kelimeler duyuyorsunuz. Farklı kelimeler e, söyleyen biri var. Ama elinden geleni ardına koymayacak. Yani derdi bu kişinin ayrılırsan sizden bir şeyler kopartmak. O niyete girdiyseniz sizin de canınız yansın diye.
Hop oturup hop kalkıyor. İnanamadığı e, şeyleri artık hani duyduğu için belki olabilir. Sizden beklemediği hareketleri gördüğü için ama çok yapmış. Bu zamana bu şekilde getirene kadar, getirene kadar sevgiyi bitirmek için hep kaçma yolu, hep böyle bir engel koyma, bir ilerleme, hep bir kopma, hep bir kopma. Yani bu duruma getirene kadar, o sevgiyi bitirene kadar elinden geleni yapmış. Sevgiyi güçlendireceğine, hep biziz, biziz, biz beraberiz, her şeyi aşarız diyeceğine kaçma yolunu tercih etmiş. Bu durumda bu sevgide her şey bitmiş. Bittiğine inanamayan birisi var. Yani bir sabredersin, iki sabredersin, beş sene çekersin, on sene çekersin. Artık on seneden sonra ne sevgi kalır ne saygı bu şekilde ilerlerse. Yani ama içinde bitik bir sevgiler olan birisi var. Yani bitmiş artık sevgi. Menfaatleri olmayınca sizden ağzına geleni söylüyor biri. Maddi manevi artık o size sırtını dayamış, en güzel bir şekilde sefasını sürüyor. Başka bir yere gitse o kadar ne maddiyatı yetecek ne de hayata tutunacak bir durumu olmadığı için, çaresiz olduğu için sizin yanınızda kalıyor bu kişi. Şu an eli güçlense bir dakika bile durmayacak zaten. Evet, burada böyle nasıl ilerleyeceğinize, nasıl bir hayatınıza yön vereceğinize düşünüyorsunuz. <clears throat> Bundan sonraki süreçte inanarak ve güvenerek, dürüstlükle bir şekilde el ele tutuşmuşsunuz, yürüyorsunuz aynı yolda. Sanki yukarıdan böyle bir mantar olmuş, yukarıdan sağından solundan yuvarlaktan bir sular akıyor, siz suyun altındasınız. Değişik bir yere gideceksiniz siz. Her şeyi görmüş geçirmiş maddi manevi birisi var karşınızda. Yani sizin e, onu anlamanız mümkün değil. Çok üst düzeyde her şeyi yaşadığı için e, çok üst düzeyde düşünüyor. Siz bir düşünürken onu düşünüyor. Beni anla diyor ama bir anlaşma bir şeyleri var, sorunları var burada. Az olmasını kabullenemiyor. İşinin, parasının az olmasını asla kabullenecek bir kişi değil. Kara bulutlar üstünüzden çekilip gidecek. Onca sıkıntının ardından sevinç gözyaşlarınız gelecek. Elinizde bir kağıt sevinci olacak sizin. Birilerini ara, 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 araya sokacaksınız bu kağıtla ilgili. Kendinizi huzursuz etmişsiniz. Ne yattığınız yattık, ne kalktığınız kalktık. Şu anki düşüncelerinizle bir on yıl önceki düşünceleriniz aynı değil. Gitgide gitgide böyle kendinizi biraz daha tecrübelendiriyorsunuz. Bir, birinin düğününe gideceksiniz siz. Ama sizin gitmemeniz için de elinden geleni yapacak birisi var burada.
Bir şeyleri oturtturmak o kadar kolay olmayacak. Böyle iki yılda, üç yılda, dört yılda oturacak bir şeyler değil bunlar. Anca bir sekiz yıl. sekiz yılı, on yılı oturtturduktan sonra bazı şeyler oturacak. Yuvasını bozmak istemeyen biri var burada. Ne olursa olsun bu evliliği yürüteceğim diyor sanki. Uzun bir süre bayağı bir böyle evlenememiş birisi var burada. otuzun başı, otuzun ortalarına doğru gelmiş. Hiç evlilik yapmamış. Çok karışanları var. Yani her şey dört dörtlük olsun istedikleri için bu durumdalar. Hem işi olsun, hem ağırbaşlı olsun, hem kötü alışkanlıkları olmasın. Yani her şeyi bir arada istedikleri için birazcık gecikme olmuş burada. Bir yazlık bir yere gideceksiniz siz sefa sürmeye. Ya, ya geçici gezmeye ya da temelli gideceksiniz. Gittiğiniz yerde bir gözünüz kalacak sizin. Hem kendi hayatına hem de sizin hayatına güzellikler getirmek isteyen biri var. İsminde soy isminde çift E harfi var bu kişinin. Hem kendini düşündüğü gibi hem de sizi de düşünüyor. Artık hayatınız inişli çık- çıkışlı olmayacak. Ya yukarıda kalacaksınız ya da aşağıda. Bu sizin hamlelerinize bağlı. <clears throat> Bu sizin hamlelerinize bağlı olacak. Çok üzülüyorsunuz kendi kan bağınızda olan bu abiniz mi, ablanız mı, kardeşiniz mi? Yani çok üzülüyorsunuz ona. Ya evliliğine ya da maddiyatına bir şeyler sizi kendinizi bırakmışsınız, ona çok üzülüyorsunuz. Koşa koşa gidip koşa koşa her gün geldiğiniz bir yol var sizin. Kendi böyle tanıdıklarınıza, kendi akrabalarınıza minnet etmemek için hep böyle dışarıda bir şeylerinizi yaptırıyorsunuz siz. Bir şeylik var orada, bir hani uzaklık mesafesi var. Aslında kan bağınızda çok yakınsınız ama mesafelisiniz. Dışarıdaki arkadaşlarınızla, dostluğun, dostlarınızla daha yakınsınız.
Size bir telefon gelecek. Ben evlenmek istiyorum deyince bir orada bir şok olacaksınız. Zaten evleneceklerini biliyorsunuz ama yani bu bir anda böyle bir telefon gelince bir şaşıracaksınız ama bir aya bırakacaksınız. Ne olursa olsun o bir ayı geçirmeniz gerekecek. İkna etmeye çalışan çünkü karşı taraf var. Artık sabrım taştı diye. Evet, bir böyle bir e, şu an zemin hazırlayan bir erkek var. Alacaklarını almak için elinden geleni yapıyor. Bir tane yatırım yapmış ve sağına soluna bir birkaç eksikler var. Onları tamamlıyor ama buraya kendi sevdiğiyle ele tutuşmuş onunla gidiyor buraya. Burada yaşayacak ve o zemini hazırlamaya çalışıyor. Karşınızdaki kişinin çok değiştiğini anlam veremiyorsunuz. Çok aşırı bir değişmiş bir kişi var karşınızda. Yanınıza yaklaştırmadığınızdan dolayı e, böyle bir <clears throat> merakla bekleyen bir, bir konu komşunuz var sizin. Taviz vermiyorsunuz, yüz vermiyorsunuz ama e, sizden bir haberler alıyor. Almak için de elinden geleni yapıyor. Kimsenin hayatını merak etmek e, istemiyorsunuz. Zaten merak da etmiyorsunuz ama siz o yüzden buradan taşınacaksınız. Sizi zor durumlara sokmuş bir arkadaşınız var. Parayı vermişsiniz ama alamamışsınız. Evdekilerle aranız bozulmuş. Yani parayı da birazcık çok uzatacak ödemeyi. Bir günlük diye belki aldı ama uzayacak süre. Menfaatler için bir telefonla çağrılıyorsunuz ama gitmiyorsunuz. iki üç defa bunun acısını çekmişsiniz. Telefonla aranmışsınız, gitmişsiniz ama burada büyük bir bedel ödemişsiniz siz. Yani ya çok büyük bir hesap ödediniz ya çok büyük bir, bir para verdiniz. Ama o telefonla birkaç defa sizi çağırmışlar, gitmeyeceksiniz oraya. Gitmeye de niyetiniz yok. Bu boşu boşuna aramaz beni diyorsunuz yani. Çünkü onun elini cebine gitmiyor. Yani hep sizden, hep sizden insan da bir yere kadar taşır bir şeyleri. Çok bir iş konusunda çok tavsiyelerde bulunmuşsunuz arkadaşınıza ama çalışacak, öyle bir çalışacak bir kişi değil. Sizin, siz arı gibi çalışıyorsunuz. Karınca gibi çalışıyorsunuz sürekli ama o öyle sıkışıklığa gelecek veya keyfi işler yapıyor. Varsa yiyor, yoksa yemiyor. Ama çok zorluklarda geçiriyor ama o işi yapabilecek bir kişi değil. Ama sizin hayatınızda özeniyor. Ben onu yapamam, ben bunu yapamam derken kendi hayatını çok zorluğa sokmuş birisi var burada. İş konusunda çok seçtiği için.
Önünüzdeki taşları değil kayaları devirip geçiyorsunuz artık önünüzdeki engelleri kaldırmak için. Böyle bir değişik bir renkte bir araba geliyor kapınızın önüne. Ya bal rengi, ya fıstık yeşili, ya kırmızı ama beyaz siyah değil, gri değil. Bu değişik bir renkte bir araba ya da mavi de olabilir. Renkli bir şey olacak. Yani o renk olayına bir kendiniz orta, ortaklaşa karar vereceksiniz ama bu Mayıs'ın sonuna doğru gözüküyor. R, E, Y harfi. İsminde, soy isminde R, E, Y harfi. Bundan bir güzel bir haber alacaksınız bu kişiden. İsminde, soy isminde bu harfler var. <clears throat> Bir iletişime geçeceksiniz. Hayalleriniz rüya değil aslında. Bittik battık diyorsunuz maddi manevi ama hayalleriniz boş değil. Yaşantınızın yüzde birini bile göstermiyorsunuz. Yüzde yüzünü gösterseniz patır patır patlayıp böyle bir e, sanki fenalık geçirecek kişiler var. Yani sizin ultra lüks bir hayatınız var. Bunları da göz önünde yaşamıyorsunuz. Yüzde bir ihtimal belki gösterdiğiniz bir şeyler oluyor. Zaten yüzde yüzünü göstermiş olsanız nazardan yıkılacaksınız. O kadar gözler sizin üstünüze doğru e, yönelecek. Senetler bir ödenmem, senet gibi bir şeyler var. Yani bir bir şey mi verdiniz de sattınız da bir böyle bir çok büyük bir şeyler satmışsınız ama bunların geri dönüşü olmamış. Sizin avukatlık işiniz çok, ticaret çok yaptınız herhalde. Büyük bir şeyler sattınız. Araba mı, traktör mü, ev mi, vinç mi, iş makinesi mi artık her neyse. Ama büyük bir paralar var. Orada alacaklar gelmediği için tıkanmanız o yüzden dolayı olmuş. Sizin parasal anlamda yükseltecek olan kişi belli. Bir kadın. Para kazanmaya çok fazla kafası çok çalışıyor bu kişinin. Yani para kazanamadığı zaman da rahat olmuyor yani. Çok farklı işler yapıyor. Oturduğu yerden para kazanıyor bu kişi. Telefon. Önünde bilgisayar ve telefon var. Sizin bir iş yerinize, mekanınıza ya da ofisinize büyük bir çiçek geliyor. Birinize bir hafta demez çiçeğin gelmesi.
Hayatınıza, sevginize, aşkınıza, evliliğinize çomak sokturmayacaksınız. Emek, verilmiş emekler, zaman, o yuvayı kurmak, o eşyaları almak, o bir şeyleri e, tırnaklarınızla yapmak, süre almak. Yani süresi üç beş yıl belki çıktınız, aynı eve geçtiniz ama kimseye bu yuvayı yıktırmayacaksınız. Yani akıllı bir fikirli arkadaşlarınız olacak. Yuvanızı bozmak için size yanaşmayacaklar. Bu kişilerden uzak duracaksınız. Etkileniyorsunuz çünkü. Tam böyle gözünün içine baktığınız anda tahmin ettiğiniz gibi kişiler çıkıyor. Yani böyle eşinizin de çok fazla arkadaşlarına veya sevdiğinizin arkadaşlarına görüşmesini istemiyorsunuz. Biliyorsunuz diyeceği kelimeleri. Yani ne kadar çok sık arıyor, neden mesaj atıyor, neden kontrol ediyor. Arkadaşlarınıza e, batıyor herhalde. Siz gayet rahatsınız. Ama arkadaşlarınız sizi fişfikliyor. Bundan uzak durmalısınız. Yani sevdiğiniz ön planda olmalı. Çünkü sistemi öyle kurmuşsunuz siz. O şekilde de mutlusunuz. Mutsuzluğa ittirmeyeceksiniz kendinizi. beş kişi altı kişi böyle bir misafirler gelecek size. beş altı kişi misafirler gelecek. Haberli. Kaygı düşmüş sanki gözlüklü bir bayana. Nasıl bu düğünler olacak? Nasıl bu altınlar takılacak? Nasıl düğünlere gideceğiz diye korku, hiç korkmayın. Bu verdiğim tarih bir aylık dilim, hatta bu bir hafta içinde de olabilir. Ee, bir ay, bir ayın içinde zaten eliniz bollanmaya başlayacak. Yani kaygı düşmüş. Nasıl gideceğiz? Bu altınlar nasıl olacak? Bu kadar hani yokluğun içinde nasıl altın takacağız? Nasıl gideceğiz? O yol parası, kalma meselesi. Bunlar artık kafanız hiç yorulmayacak. Ve gün doğmadan neler doğduğunu göreceksiniz bu süreçte. İstiyorsunuz ki bazılarınız yorum, yorumlarını okuyorum. Bir günde mucize istiyorsunuz. Öyle bir mucize verecek bir insan varsa, öyle de bir söz veriyorsa e, inanın derim. Öyle bir şey yapıyorsa, verebiliyorsa öyle yarın her şey bir anda değişecek diye. Ben süresini veriyorum bu vade içinde, bir ay içinde her şey değişecek. Ama bir günde bir mucize beklemeyin. Zaten bir aylık dayanma gücünüz de var kimilerinizin. Yani kenarda ufak bir paranız da olsun, e, ne bileyim dayanma gücünüz bir, bir şekilde var yani. Belki bir ay bile sürmeyebilir. Belki on beş gün ama bir ayı otuz günü kapsıyor bu. İri gözlü, uzun kirpikli, e, küçük burunlu bir bayanın gözü sizde. Yani güvenip güvenmemek arasında kararsızsınız. Her şey burada para olmuş. Yani e, bakıyorsunuz istekleri var. Karşınızdaki kişinin sürekli bir istekleri, sürekli bir fatura, bir sürekli bir şeyler liste gönderiyor. Yani e, ne olduğunu anlayamamışsınız sadece. Kullanılıyor muyum diye.
İsteği bitmeyen birisi var burada. Sizin bir kavuşmanız an meselesi, oğlunuz, kızınız, anneniz, babanız, her kimse. Her ne kadar da engel koymaya çalışsalar yine de siz <clears throat> şey yapacaksınız, yani kavuşacaksınız. Birbirinize özlemle sarılacaksınız. Sizin Allah verdikçe verecek birinize, verdikçe verecek. Daha hani tahmin etmediğinizden fazla paralar gelecek hanenize. Böyle bir çiftçilik işi yapmayı da düşünen biri var burada. Ama elini sürmeyecek hiçbir şeye. Makinalarla ektirecek, biçtirecek, kaldıracak, satacak. Yani öyle bir çok fazla e, insanla uğraşmayacak. Tarlada yapacak yapacağını. Makinalarla olan bir iş yapacak toprağın üstünde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.